Yegane, evet. Yegane doğru cevap arkadaşlar. Yegane. Hello, hoş geldiniz. Gaye. Gaye de doğru cevap arkadaşlar. Gaye. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Gen var mı? Hemen bakıyoruz. Gen doğru cevap arkadaşlar. Yenge, evet. Yenge doğru cevap arkadaşlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar da tekrardan hoş geldiniz.
Öksürük. Öksürük doğru cevap arkadaşlar. Öksürük. Sökük geldi. Sökük doğru cevap arkadaşlar. Sökük doğru cevap arkadaşlar. Kürsü geldi. Kürsü de doğru cevap arkadaşlar. Kök var mı? Hemen bakıyoruz. Kök doğru cevap arkadaşlar. Kürk. Kürk geldi. Kürk de doğru cevap arkadaşlar. Kök girdik. Kürk girdik. Kör var mı? Hemen bakıyoruz. Kör doğru cevap arkadaşlar. Kös var mı? Kös yok. Kös yok. Kör girdik. Körü var mı? Körü de yok. Küs var mı? Hemen bakıyoruz. Küs yok. Süs var mı? Süs olmaz. Kös yok. Küs. Küs yok. Kör girdik zaten. Kös, kös de yok. Rös de yok. Küs de yok. Sürü var mı? Sürü. Sürü doğru cevap arkadaşlar. Sürü. Örs geldi. Örs. Örs doğru cevap arkadaşlar. Örs.